Çok mu özledin beni?
Ya sorma arkadaşım. Dayanamadım hasretine. Koşup gelip sarılayım dedim ama şartlar müsait değil. He, bu arada Ferit'e yerini ben söyledim. Belki o da özlemiştir seni.
<laughs> Aferin. Canım benim ya. Çok iyi yapmışsın. Kendini işe yarar hissettin mi bari bu hayatta ilk defa?
Boşuna çırpınma Hande. Bir farenin kapana kısıldığı gibi kal burada. İnsanlara yaptığın bütün kötülüklerin bedelini öde. İnşallah aklın başına gelene kadar da çıkma buradan.
Betül. Ne olur. Ne olur yapma bana bunu. Acı bana. Çıkar beni buradan lütfen.
Sen nasıl bir insansın ya? Hangi yüzle benden yardım istiyorsun? Utanmıyor musun kızım sen?
<laughs> Ya Betül sen gerçekten safsın ya. Gerçekten sana yalvaracağımı düşünmedin değil mi? Kızım sen kimsin ki ben senden af dileyeceğim, yalvaracağım sana? Sen benim tırnağım olamazsın. Oradan konuşma öyle benimle. Bir daha da karşıma çıkma. Hadi koş. Sahte mutlu yuvana koş. Git karı kocacılık oyna biraz.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.